Sodyum Sülfat programından iyi geceler sevgili dinleyen, ben Mavi Çene. Bu ne? Bilmiyorum. İnsanlar genellikle yeni şeylere başlarken heyecan duyarlar. Çünkü onu daha önce deneyimlememiştir. Eğer ki akıllı davranıp bu heveslerinden istifade edebilirseniz karlı çıkarsınız. İki şey gerek hayatta. Yaşama hevesi ve istikrar. İnsanların heveslerini kırıp onlardan aynı hevesi sürdürmelerini beklemek aptallıktır. Motivasyonla doğru orantılı olan bu heves kesinlikle doğru bir yönetim ister. Yönetici motive edebilendir. Bu kadar. Kalan işleri belli bir düzeydeki herkes yapabilir. Bir gösterin yeter. İş hayatı böyledir. Ağlatarak gülümsetir. Kolunuzun içindeki lömbür kısmı sıkıştırıp kulağınıza eğilirler ve şöyle derler. Gülümse, müşteri bakıyor. Ve siz elinde kamera olmayan birine poz verirken bulursunuz kendinizi. <laughs> Ve o kutsal gün gelir. Yıllarca bunun için mi okudum lan ben dedirten bir meblağ nazlı nazlı yatar hesabınıza. Bulunduğu yerden asla memnun değildir ama zilli. Geldiği gibi gidecektir zira. Bir gün elinize bir kalem ve son 6 aylık hesap ekstrenizi alın. Sadece hesaplayın. Bu olmasa da olurmuş dediğiniz her şeyi alt alta yazın ve toplayın. Karşınıza çıkan rakama bakın. O rakama iyi bakın. İnsan, insanlık için değil de insanlara gününü göstermek için başarılı olmayı arzu duyuyor artık. O kadar bıktırdı cehaletiniz. Keşke ölseniz. Ölseniz ve yaşayacağınız her bir gün için pişmanlıklarla dolu bir ölü yaşasa yerinize. İnsanlık ölümden de olsa yeniden. Ağaçlar filizlenirdi binaların ortasında. Doğa bile alırdı intikamını gözü açtan 6 günde.